İngiltere'de evinizde otururken günde sadece iki saat çalışarak ayda bin pound kazanabileceğiniz işler olduğunu biliyor muydunuz? Eğer İngiltere'ye yeni yerleştiyseniz veya taşınmayı planlıyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü yalnızca orta seviyede İngilizce gerektiren ya da kimi durumlarda hiç İngilizce gerektirmeyen ve oldukça iyi gelir elde edebileceğiniz tam on farklı iş kategorisinden bahsedeceğim. Hatta bu işlere eleman arayan firma isimleri de vereceğim. Üstelik bahsedeceğim bu işlerin bazılarını hiç evinizden çıkmadan bile yapabilirsiniz. Hangi gün ne kadar çalışmak istediğinize tamamen siz karar veriyorsunuz. Kim bilir, belki de bir sonraki part-time ya da full-time işinizi bu videoda bulacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Bahsedeceğim ilk iş İngilizce, Türkçe canlı tercüman hizmeti veren firmalar. Sizinle dünya çapında tanınan, bu işleri yapan ve sürekli eleman arayışında olan üç tane firma paylaşacağım. Bu üç şirketten iki tanesi telefonda çeviri hizmeti sunuyor ihtiyaç halinde. Bu şirketlerin adı Language Line ve TransPerfect. Sizin de ne yapacağınızı hemen anlatayım. Eğer İngilizceniz ortanın üzerinde iyi seviyelerdeyse oturduğunuz yerden istediğiniz gün, istediğiniz saatlerde çalışmak için harika bir sistem. Şöyle işliyor, siz çalışmak istediğiniz zaman sisteme dahil oluyorsunuz ve telefon gelmesini bekliyorsunuz. Bu bahsettiğim firmaların hali hazırda müşterileri var. Örneğin bir klinik. Klinikte doktorlar var. Türk bir hasta geliyor, derdini anlatmakta zorlanıyor ya da hiç anlatamıyor. Doktorlar da bu şirketlerin uygulaması üzerinden Türkçe konuşan bir tercüman isteğinde bulunuyor. Diyelim ki siz de tam o anda sisteme bağlısınız ve aktifsiniz. Telefonunuz çalıyor. Doktor telefonu hastaya uzatıyor. Hasta size derdini anlatıyor, dinliyorsunuz. Daha sonrasında doktor telefonu hastadan alıyor ve siz doktora hastanın ne dediğini anlatıyorsunuz. Bu şirketler ortalama saatte on dört poundluk bir ödeme yapıyor size. Belki de muayene on dakika on beş dakika sürecek ama siz telefonda belki bir dakika iki dakika tercümanlık yapacaksınız. Gerisini hatta aktif olarak bekleyeceksiniz. Bu işin en güzel tarafı ister evinizden ister dışarıda olun, nerede olursanız olun, müsait olduğunuz zamanlarda sisteme dahil olarak telefon gelmesini bekleyebilir ve yaptığınız her tercümanlık başına para kazanabilirsiniz. Üçüncü şirkette Recruitment Empire. Bunun diğerlerinden farkları yüz yüze tercümanlık hizmeti sunuyor. Yani siz belirtilen zamanda belirtilen yerde olmak durumundasınız. Diyelim ki İngiltere'ye yeni taşındınız, bölgenizi keşfetmek istiyorsunuz, dışarı gidip gezmekle ilgili bir probleminiz yok. Yine size uyan günlerde, uyan saatlerde işleri kabul edip buralara gidip canlı olarak tercümanlık yapmayı tercih edebilirsiniz. Size bu üç firmanın da şu anda aktif olarak Türkçe çevirmen aradıkları ilgili sayfaların linklerini açıklama kısmına koyuyorum. Bahsedeceğim ikinci iş pek fazla bilinmiyor fakat bence yapılması oldukça kolay ve pratik bir iş. Property viewing diye geçiyor. Yani işiniz ev veya daire göstermek. İngiltere'de emlak sektörü çok çok hareketli ve çok önemli bir sektör. Sürekli evler kiralanıyor ve satışa evler çıkıyor. Talep de benzer şekilde çok çok fazla. Emlakçılar da bu taleplere çoğu zaman yetişmekte zorlanıyorlar ve şöyle bir sistem üretmişler. Kendi çalışanları genellikle telefon başında müşterilerle görüşmeleri ve bilgilendirmeleri yapıyor. Fakat kendi bölgelerindeki ev gösterme işini sen ben gibi insanlarla anlaşarak başkalarına yaptırmayı tercih ediyorlar. Bazı emlakçıların belli bölgelerde ofisleri olmuyor. Hatta Öyle emlakçılar var ki ülkede bir tane merkez ofis tutmuş. Örneğin Better Move adı verilen şirketin İngiltere'de Leeds denilen şirkette bir merkezi var ve satmakta, kiralamakta oldukları evleri göstermek için de yine başkalarından destek alıyorlar. Bu işi yaparken sizden beklenen tek şey emlakçının anlaştığı zamanda giderek bu daireyi veya evi kiralamak isteyene ya da satın almak isteyene göstermek. Kapıyı açıyorsunuz, on dakika kadar içeriye bakarken siz dışarıda bekliyorsunuz. Daha sonra çıkıyorlar, kilitleyip devam ediyorsunuz. Evle ilgili hiçbir bilgiye sahip olmanız beklenmiyor. İngilizce bilmeniz beklenmiyor. Tüm bu bilgilendirme işlemleri zaten emlakçının kendisiyle yapılıyor. Bu işin başka bir güzel yanı da tamamen kendi mahallenizde, semtinizde bu işi yapabilirsiniz. Araca bile ihtiyacınız yok. Yürüme mesafesinde göstereceğiniz evleri gösterirsiniz ve dönersiniz. Yine benzer şekilde size uyan günleri ve saatleri emlakçıyla görüşerek sadece bugün ve saatlerde ev gösterimi yapabileceğinizi söylüyorsunuz. Eğer ilginizi çekerse bulunduğunuz bölgedeki emlakçıları ziyaret ederek böyle bir işe açık olduğunuzu söyleyebilirsiniz ya da hepsine mail atmayı tercih edebilirsiniz. Hatta bu tip istekleri kafe, restoranlara gittiğiniz zaman onların ilan panosunda bile görmeniz çok mümkün. Bahsetmek istediğim diğer bir meslek kolu, eğer İngiltere'de ehliyetiniz varsa yine dilediğiniz gün ve saatlerde çalışarak iyi de paralar kazanabileceğiniz iki tane işten bahsedeceğim. Bunlardan ilki muhtemelen pek aklınıza gelmeyecek, sürüş eğitmenliği. Hemen itiraz etmeyin, dur Cenker biz kendi ehliyetimizi daha zor aldık diye. Sürüş eğitmenliği olmanın da kendi eğitimleri var. Eğer burada iki buçuk yıllık İngiltere ehliyetine sahipseniz sürüş eğitmenliği için başvuruda bulunabilirsiniz. Ve sürüş eğitmeni olduktan sonra da haftada bin bin yüz pound kazanmanız oldukça olası. Burada çok fazla sürücü adayı var. Ehliyeti de almak zor olduğu için herkes ders alıyor. İngiltere'nin neresinde olursanız olun sokaklarda yürürken illaki sürücü kurslarının arabalarını bolca görürsünüz. Sürüş eğitmenliğinden para kazanmak için de kendi aracınız bile olmasına gerek yok ya da bir müşteri çevrenizin olmasına bile gerek yok. Bu işi sizin için burada kolaylaştıran birçok sürücü kursu var. Örneğin Red bunlardan çok bilineni. Sizin sürüş eğitmeni olabilmeniz için bile kendi bünyesindeki eğitmenleriyle eğitim veriyor. Daha sonrasında aracınız yoksa size araç bile tahsis ediyor ve kendi müşterilerini size kaydırarak sürüş eğitmenliği yapmanızı sağlıyor. Tabii bir komisyon karşılığında. Bu çalışma metodunda da kendi bölgenizi, kendi çalışma günlerinizi ve saatlerinizi kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Eğer üç yıllık İngiltere ehliyetine sahipseniz Uber ya da Bolt şoförlüğü yaparak haftada beş yüz sekiz yüz pound mertebesinde paralar kazanmanız da oldukça mümkün. Tabii bu modelde bir araba sahibi olmanız gerekiyor ama İngiltere'de ikinci el düzgün bir araba bulmak için çok paralar ödemek gerekmiyor ve üstüne üstlük finansman yani leasing kullanmanız da mümkün. Uber ve Bolt'ta da siz yine çalışmak istediğiniz zaman sisteme dahil oluyorsunuz. Dolayısıyla ek iş yapmak için ya da full time çalışmak için oldukça güzel bir opsiyon. Bahsedeceğim diğer bir sektör Influencerlık. Eğer sosyal medyada ortalamanın üstü diyebileceğiniz bir takipçiniz varsa Instagram olabilir, YouTube olabilir, TikTok, Twitter olabilir. Influencer programlarına, örneğin Amazon'un influencer programına başvuruda bulunabilirsiniz. Ortalamanın üstü takipçi deyince öyle kafanızda yirmi binler, elli binler, yüz binler canlanmasın. Bin üstü takipçiyle normal şartlarda başvuruyu yapabiliyorsunuz. Ben birkaç ay önce Amazon'un influencer programına başvurdum ve kabul edildim. Amazon'un da influencer programı şu anda dünyada sadece sekiz tane ülkede var. Birleşik Krallık'ta bunlardan bir tanesi. Bunun avantajını kullanabilirsiniz. Bu programlarda örneğin Amazon'un influencer programını ele alırsak yapmanız gereken şey şu. Amazon'da satılan bir ürüne sahipseniz onunla ilgili minimum otuz saniye bir inceleme ve ürün yorumu videosu çekiyorsunuz. Burada en güzel şey sizin Amazon'a herhangi bir müşteri trafiği çekmekle yükümlü olmamanız. Zaten müşteri ürünü sayfasına girmiş, zaten almayı planlıyor. Sizin de videonuzu izledikten sonra bu ürünü alırsa siz bunun karşılığında bir komisyon alıyorsunuz. Burada işin en güzel tarafı da ürün Amazon'da satılmaya devam ettiği sürece sizin başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Boş bulunduğunuz zamanlarda daha fazla ürün videosu çekerek sürekli olarak buradan alacağınız komisyonları daha yukarıya çekebilirsiniz. Öyle aman aman paralar kazananlar var mı bilmiyorum ama ben sekiz on civarı video çekmiştim. Geçen ay ne kadar kazanmış diye baktım. yetmiş yedi pound kazanmış. Eğer elli ya da yüz video çekmiş olsaydım daha hatırı sayılır paralar kazanmış olabilirdim. Bu ürünleri Amazon'dan satın almış olmanız gerekmiyor. Amazon'un satıyor olması yeterli. Amazon'un bu programa kabul edilme süreci birazcık sıkıntılı. Size kendi belirlemiş oldukları kurallar ve kısıtlamalar dahilinde örnek videolar çekmenizi istiyorlar ve daha sonrasında bu örnek videolarınızı izliyorlar ve uygun görmeleri halinde siz programa dahil oluyorsunuz. Bu süreci merak edenleriniz varsa yorumlara düşebilir ya da bununla ilgili bir video çekmemi istiyorsanız da lütfen yine benzer şekilde yorumlara düşün. Amazon'un dışında da bir dolu influencer programı var. Onları da inceleyebilirsiniz. Ama çalışma modeli olarak bir kez yaptıktan sonra bir daha hiçbir şey yapmadan para kazanabileceğiniz bir yöntem olduğu için benim şahsen hoşuma gitmişti. Bahsedeceğim diğer meslek kolu bakıcılık. İngiltere'de bakıcılık yaparak saatte minimum yirmi otuz poundlar mertebesinde para kazanmanız mümkün. Burada bakıcılığa inanılmaz bir talep var. Full time, part time, hafta sonları, akşamları, belirli saatlerde sürekli bakıcı ihtiyacı oluyor. İngiltere'de bakıcılık yapabilmeniz için resmi bir yetkinliğe sahip olmanız gerekmiyor. İsteyen herkes bakıcılık yapabiliyor. İngilizceniz hiç olmasa bile burada Türk bakıcı arayan birçok Türk aile var. Care Certificate adı verilen sertifikadan alırsanız bakıcılık konusunda bir adım öne çıkmanız da mümkün. Care Certificate aslında çocuk bakıcılığı için alınan bir sertifika değil, yaşlı ve yardıma ihtiyacı olan insanlar için sunulan bir sertifika programı. Fakat bunu aldığınız zaman bu kitlenin yanında normal bir çocuk ya da bebek bakıcılığı yapmak istediğiniz zaman da bu sertifikanızın size faydası dokunuyor. Dilerseniz Ofsted kaydı yaparak bakıcılık vasfınızı zirveye taşıyabilirsiniz. Bunu yapabilmek için bildiğim kadarıyla iki tane minimum sertifikaya sahip olmanız gerekiyor. Ofsted'de daha önceki videomda bahsetmiştim. Burada devlet olsun, özel olsun bütün okulları, kreşleri, üniversiteleri, Hepsini inceleyen devletin müfettişlik kolu. Prestiji oldukça yüksek bir kurum. Buraya yaptıracağınız kayıt sizin bakıcılık konusunda oldukça öne çıkmanızı sağlayacaktır. Başka bir öneri de kendi yetkinliklerinizle freelance, yani dışarıdan işler bulabileceğiniz platformlara kayıt olmak. Nasıl işler olabilir bunlar? Örneğin grafik dizayn, dijital ürün geliştirme, çevirmenlik, video edit, animasyon, web sitesi tasarımı, program veya kod yazma gibi. Peki kayıt olabileceğiniz platformlar hangileri? Fiverr, Upwork ve pek bilinmese de son zamanlarda çok popüler hale gelen YouTube Jobs. YouTube Jobs'tan bir iş bulmak için illa YouTube içeriği üretmeniz gerekmiyor. İşte senaristten tutun da kanal geliştirme stratejisi direktörlüğünden thumbnail designer'ına kadar bir dolu ilan var burada. Göz atmanızı öneririm. Bu sitelere kayıt oluyorsunuz. Kendinize ait bir sayfanız oluyor. Orada verdiğiniz hizmetlerle ilgili bilgi veriyorsunuz. Kendi ücretlendirmenizi yazıyorsunuz. Bunlara ihtiyacı olanlar da gelip bu hizmetleri satın alabiliyorlar. Diğer bir öneri, teslimat kuryeliği yapabilirsiniz. Kendi aracınız, motosiklet, hatta bisikletle bile bu işleri yapmak oldukça mümkün. Burada oldukça yaygın. Benzer şekilde yine sistem istediğiniz zaman dahil olup istediğiniz kadar çalışıp daha sonrasında da mesainizi bitirebilirsiniz. Haliyle ister full time yapın, ister part time yapın, isterseniz akşam, isterseniz hafta sonu yapın. Eğer yeme içme kuryeliği yapacaksanız burada üç tane popüler firma var. Deliveroo, Uber Eats ve Just Eat. Bunun dışında Amazon kuryeliği de yapabilirsiniz. Evet, Amazon kendi araç ve şoförleriyle de dağıtım yaptırıyor. Fakat burada Amazon çok aktif. Bunların dışında yine sen ben gibi insanlar da sisteme dahil olarak Amazon kuryeliği yapabiliyorlar. Ben çok görüyorum akşam altıda, yedide, sekizde kendi aracında Amazon kuryeliği yapan, yani ilave bir gelir kazanmak için burada tercih edilen yöntemlerden bir tanesi. Bir sonraki meslek el becerileri gerektiren işler. Örneğin boyacılık, marangozluk, bahçıvanlık ve aklınıza gelmeyecek fakat dış cephe cam silme olayı. Burada bu işleri yapabilmeniz için öyle uzun bir tarihçeniz ya da bir müşteri çevreniz olması gerekmiyor. Bu işlere oldukça fazla talep var ve hepsi pahalı işler. Yapmanız için de öyle yirmi yıllık bir tecrübeniz olması da beklenmiyor. Düzgün, ortalama bir iş çıkarabilecek kadar bunlardan anlıyorsanız bu işlerden çok rahat para kazanabilirsiniz. Hemen fikir vermesi açısından size kendimizden bazı örnekler vereyim. Biz şu anda oturduğumuz evi geçen yıl satın aldığımızda üç artı bir yüz metrekare diyelim. İçini üç bin pound'a boyattık. Malzemeler hariç, sadece işçilik parasından bahsediyorum. Boyaların tamamını ben aldım. Marangoz. Yine üst katta halı fleximizin altında iki metrekarelik bir alanda kalasın biraz bir tamir görmesi gerekiyordu. Buraya kendi aracında ve küçük tezgahımla geldi. kırk beş dakika çalıştıktan sonra yüz elli pound'umu aldı gitti. Kendi satın almış olduğum yeni mutfak musluğunun sadece taktırmak için yüz yirmi pound ödedim. Bunun dışında bahçıvanlar saatte otuz ile altmış pound arasında fiyat veriyorlar ve hepsi çok yoğun. Herhangi bir bahçıvan size haftalar sonrasına gün veriyor. Son olarak da dış cephe cam silme demiştim. Burada house, yani müstakil ev niteliğinde diyebileceğimiz evler çok fazla yaygın olduğu için ve regülasyonlar gereği de bunların birinci katlarındaki camlar sonuna kadar açılmıyor. Bir karış civarında açılıyor. Dolayısıyla siz camlarınızı dışarıdan isteseniz de çoğu zaman silemiyorsunuz. Ayrıca burada çatı katlarında ve evlerin uzatıldığı bölgelerde de onların sky window adı verdikleri tavanda da camları bulunuyor. Bunların da silinmesi oldukça zor ve zahmetli. Dolayısıyla bu cam silme firmaları türemiş. Araçlarıyla geliyorlar. Kendi suları, kendi makinaları, uzun fırça ve hortumlarıyla siz evde bile olmasanız temizliğini ve kurulamasını yapıyorlar, gidiyorlar. Hatta sizin için haftalık, aylık değişik abonelik programları bile sunuyorlar. İngiltere'nin neresinde olursanız olun bu şekilde house'ların yoğun olduğu yerlerde dolaşırken bu işi yapan insanlara denk gelmeniz çok mümkün. Bu saydığım işlerin hiçbirisini yapmak için öyle bir sertifikasyon sahibi olmanıza gerek yok. Ama bunu bir adım ileri taşımak istiyorsanız burada C S C S yani Construction Skills Certification Scheme adı verilen bir program var. Buradan size uygun bir tane sertifika alarak daha öne çıkabilirsiniz. Bahsedeceğim diğer bir öneri çağrı merkezlerinde çalışmak. Eğer ortalamanın üzerinde bir İngilizceniz varsa yine çalışacağınız saat ve günleri tamamen siz belirleyerek kurumsal firmaların çağrı merkezlerinde çalışabilirsiniz. Bu tip işlere ortalama saatte on iki ile on beş pound arasında ödeniyor. Diğer bir öneri de garsonluk veya baristacılık yapmak. Bu işlerde belki günleri kendiniz belirleyebilirsiniz ama saatleri çok fazla belirleme şansınız olmuyor. Saatte de yaklaşık altı ile on dört pound arasında ücret ödeniyor diye biliyorum. Çok fazla dil bilmenize gerek yok ve ihtiyaç da sürekli olduğundan dolayı istemeniz halinde arayıp da bulamamanız pek mümkün değil. Peki Cenker, bir firmayla çalışıyorsam güzel, müşteriler ve işler sürekli bana düşecek. Fakat kendim bir iş yapmak istediğim zaman hiç tanımadığım ve çevre yapmadığım bu ülkede bu işleri, müşterileri nasıl bulacağım? İşte bu şekilde. Benim İngiltere ile ilgili bir gözlemim var. Burada ticaret zekası çok yüksek. Hemen ne demek istediğimi anlatıyorum. İş yaparlarken geleneksel yöntemlerle modern yöntemleri çok iyi harmanlamışlar. Nedir geleneksel yöntemler? Kapı kapı broşür dağıtmak. Evet, Türkiye'de bence son yıllarda popülerliğini çok yitirdi. Fakat burada müthiş popüler. İster küçük bir esnaf olsun, ister buranın en prestijli firmalarından olsun broşür dağıtıyor. Herkes broşür dağıtıyor. Bizim eve de her gün ortalama iki üç tane broşür gelir. Eskiden bu broşürleri atıyordum, artık saklıyorum. Çünkü ihtiyacınız olduğu zaman lokalde bu hizmetleri veren firmaları bulmanız oldukça zor olabiliyor. Siz de kendi yaptığınız işlerle ilgili broşür bastırarak ister kendiniz dağıtabilirsiniz ya da burada bu işleri yapan gençlere, öğrencilere verebilirsiniz. Diğer bir geleneksel yöntem de ticari rehberler. Burada Türkiye'deki Armut'a benzeyen firmalar yerel küçük kitapçıklar halinde ticari rehberler oluşturuyor. Siz de bu rehberlerden bir tanesine küçük bir reklam vererek daha fazla insana ulaşabilirsiniz. Modern yöntemlere gelelim. Modern yöntemlerde daha çok dijital platformlar. Az önce Armut sitesinden bahsetmiştim. Burada onun muadili diyebileceğimiz Checkatrade ve my builder nokta com gibi siteler var. Çok fazla biliniyor. Bunlara kayıt olarak yine vermiş olduğunuz servislerle ilgili bilgiler ve fiyatlandırmalar koyabilirsiniz. Bununla ilgili tek nokta, insanlar buraya iş yaptırmak için girdikleri zaman İllaki bir puanlama ya da daha önceki insanların yorumlarını görmek istiyorlar. Belki ilk günden bu sitelerden çok fayda göremeyebilirsiniz ama bir sekiz on iş yaptıktan sonra referans ve fotoğraflarınızı, puanlamalarınızı oluşturarak daha fazla insan çekebileceğinizi düşünüyorum. Bunun dışında yerel haberleşme uygulamaları var. Burada Nextdoor adı verilen ülke çapında kullanılan bir uygulama var örneğin ve oldukça popüler. Yaşadığınız yerin adresini girip onayladıktan sonra sadece sizin bulunduğunuz mahalle ve bölgedeki insanlarla haberleşebilir hale geliyorsunuz. Yani yerel bir Facebook gibi düşünebilirsiniz. Burada en basit haberlerden tutun da insanların değişik hizmetlerle ilgili arayışlarını sürekli olarak görüyorsunuz. Aynı zamanda siz de bu topluluğa ben de şu işleri yapıyorum, fiyatım da şu kadar gibi bilgiler verebilirsiniz. İzleyebileceğiniz diğer bir yöntem yereldeki WhatsApp, Facebook gibi gruplara üye olmak. Burada çok fazla Türk grubu da oluşmuş durumda. Bunlara dahil olarak yine direkt müşteri bulabilir ya da yaptığınız işlerle ilgili bilgi verebilirsiniz. Eğer yok Cenker biz daha İngiltere'ye bile gelmedik, önce birimiz sponsorla bir iş bulacak, daha sonra gelince bunları düşünürüz diyorsanız İngiltere'de aranılan meslekler ve sponsorlu iş bulmayla ilgili stratejilerden bahsettiğim bu videom ilginizi çekebilir. Sorularınız varsa yorumlara beklerim. Yeni bir şeyler duyduysanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.